Meryem o sabah erkenden uyandı. İçinde tatlı bir heyecan vardı. Bugün annesi onu ilk kez Kur'an kursuna götürecekti. Minik seccadesini, yeni pembe başörtüsünü ve Kur'an çantasını hazırladı. Kalbi kapıya doğru yürürken hızlı hızlı atıyordu. Kursun kapısından içeri girdiğinde sıcak bir gülümsemeyle karşılandı. Öğretmeni ona sevgiyle baktı ve yanına oturttu. Öğretmeni önündeki kitaptan ilk harfi gösterdi. Bu Elif harfiydi. Meryem, öğretmenin elini tutarak kalemi kağıda değdirdi. Elif i çizdiğinde sanki kalbinde küçük bir ışık parladı. Her yeni harf öğrendiğinde bu ışık biraz daha büyüyordu. Harfler ona huzur veren yeni arkadaşlar gibiydi. Dersin sonunda öğretmeni şefkatle Meryem'e baktı. Kur'an, dedi, kalbimizin en güzel rehberidir. Her harfi okudukça, her ayeti anladıkça Allah'a bir adım daha yaklaşırız. Bu sözler Meryem'in kalbine dokundu. Meryem eve dönerken yüzünde huzurlu bir tebessüm vardı. Artık o sadece harfleri değil, kalbine giden bir yolu öğrenmişti. Kur'an, onun için sadece bir kitap değil, kalbini aydınlatan bir nurdu. Bu ilk buluşma, kalbinde derin bir iz bırakmıştı. Her harf, her kelime ona Allah'ı hatırlatıyordu. Meryem, bu yolculuğun daha yeni başladığını biliyordu. Kalbi, Kur'an'ın ışığıyla doluydu. Bu ışık, onun hayatına rehberlik edecekti.